Selam dostlar, merhaba. Bugün Antalya'dayız. Kendi köpeklerimizi bugün sınava getirdik. Köpeklerin hem ırk değerlendirmesini almaya hem de sosyal köpek sınavına soktuk. Kendi köpeğini yarıştıran küçük e, yarışmacımız var, Ata. Ata'yı da çek oradan, göster bak. Ata'yı göster. Şuradan yaklaş Ata'ya.
Nerede ata?
Evet, şimdi bak oradaydı. Girdi. Evet, şu anda Cihan Akın Labrador'unu sokuyor. Evet. Evet, şu anda köpek bağlı durumda. Yakınından başka köpek geçiyor. Hakem diğer köpeğin köpeğe olan ilgisine, alakasına bakıyor. Evet, köpek diğer köpekle ilgilenmiyor. Gayet sosyal. Sahibi çadırın arkasındaydı. Sahibini görmüyordu. Şimdi sahibi görüyorsunuz. Sahibi daha üç yaşında. Minik. Şimdiden öğreniyor köpeği sınava sokmayı. Yani öyle gözünüzde büyütülecek bir olay değil. üç yaşında çocuk geçiriyor işte köpeği. Bak göster bak. Yaklaş buradan gel. Ata tut kayışını ata. Ha?
El salla bakayım kameraya. El salla kameraya. Bak buraya el salla ata. Buraya el salla bakayım.
<laughs> Süper.
Hadi bakalım.
Evet, şimdi şimdi Alman çoban köpekleri iki tane. Sıra onlarda. Şimdi grup çıkacağız.
Ya, ya hayır, bir saniye. Bir şey rica edebilir miyiz?
Tamam.
Bu sefer Gökhan Hoca'yla biz gruba girebilir miyiz acaba?
Grup değişmemesi lazım.
Evet.
Gökhan Hocam
Ne kadar ne kadar ne kadar kalabalık o kadar iyi. Sıkıntı yok.
Tamam, okey.
Evet, şimdi burada
Köpeğe doğru sorun değil.
Tamam, hareket etmeyelim mi?
Yürüyelim. Hareket edebilirsiniz.
grubun arasında köpeğin ne kadar rahat olup olmadığı.
Evet, bir kişinin önünde oturtup sohbet edin.
Gel gel.
Niye? Otur. Nasılsın Gökhan abi? Sağ ol, sen nasılsın? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bir
Köpeğimizi sevebilir miyiz diye soralım. Tabii.
Sevebilir miyim köpeği?
Tabii ki.
Bravo.
Tamam.
Aferin.
Tamam, gruptan çıkalım. Tamam.
Evet. Burada grupta grubun arasına köpek sokuluyor. Köpek sahibi getirtiyor. Grupta bir kişinin önünde oturtuyor, tanımadığı kişi. Köpek sahibi köpeğin ismini soruyor. Ondan sonra köpeğe dokunuyor. Seviyor. Köpeğin sosyal olup olmadığı. Şimdi mesela yanından koşarak insan geçiyor. Ona tepki veriyor mu, vermiyor mu? Şimdi diğer köpeklerin yanından geçecek. Göster geçerken de. Bakın Gökhan da burada. Gökhan Dinçtürk de burada. Onun kanalını da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı.
Abone, abone de olun. Doberman videosundaki Gökhan.
Teşekkür ederiz.
Kanalına mutlaka abone olun. Videolarını izleyin. Çok kaliteli eğitim videoları var.
Teşekkür ederiz.
Ne demek Gökhan'cığım?
Yardım edeyim mi?
Şimdi burada gel gel buradan çek. Köpeğin sahibi gelecek. Çadırın arkasına saklanacak. Sahibini görmeyecek köpek. Yanından köpeğin sahibini görmezken yanından başka bir köpek geçecek. Köpek ne yapıyor? Diğer köpeğe karşı davranışları takip ediyor. Gayet güzel. Çok da yakınına girmeyecek zaten. Normal hayatta da öyle zaten. Köpekleri kafa kafaya getirmiyoruz. Tamam, gidebilirsin abi. Evet, onu da geçti. Şimdi zeminin üzerine alıyor. Gel oradan göster, biraz daha yaklaşalım. Zeminin üzerine çıkarıyor. Farklı zeminde köpek nasıl? Rahat mı? Değil mi? Farklı zeminin üzerinde köpek duruyor mu? Şimdi daha fazla yaklaşmıyorum. Hakemin değerlendirmesini bozmamak için. Çok daha fazla yaklaşmıyoruz.
Hocam kameraya bakmayın.
En fazla bu kadar mesafeden çekebiliyorum. Şimdi köpeğin hakem diğer değerlendirmelerini değerlendirme kartına işliyor şu anda. Gel oradan onu da çekelim istersen. Arka taraftan yavaşça gidelim, gösterelim. Gel. Bu da hakemimiz aynı zamanda Alman Çoban Köpeği Irk ve Spor Derneği Başkanı Ahmet Karataş
Sahibine bağlı.
değerlendirmesini yapıyor.
Üçüncü kişilere nötr.
Evet. Burası da Tamay Karataş'ın köpeklerini çalıştırdığı, eğitim yaptığı eğitim alanı. Sağ olsun Tamay da burayı köpeklerin değerlendirmesi için sağladı bize bugün. Köpeklerimiz de biliyorsunuz yarışmalar, büyük organizasyonlar yapamıyoruz. Kapalı yarışmalar. İhtiyaç vardı köpeklerin ırk değerlendirme S G notlarına. Gel şöyle geçelim. Diğer köpek gelsin. Şimdi o köpek bitirdi. Diğer köpek çıkacak. Biraz önce Ata'nın çalıştırdığı Labrador da burada. Gelin bakalım. Ata gel gel seninle biraz sohbet edelim gel.
Gel bak köpeğine bakıyorlar.
Gel.
Moka bekle.
Ne kadar güzelmiş bu ya Cihan.
Teşekkür ederim abi.
Ama maşallah çok güzel. Sevebilir miyim?
Tabii ki.
Arkadaşlar başka birisinin köpeğine dokunacağınız zaman mutlaka sahibinden izin isteyin. Dokunabilir miyim, sevebilir miyim diye. Herkesin köpeğine gidip bodoslama dalınmaz. Bir de tanımadığınız bir köpeğe yaklaşacağınız zaman kafasının üzerinden değil, boynunun altından dokunmak her zaman için daha iyidir. Çünkü yukarıdan elinizi uzattığınızda köpeği aşağı doğru baskılarsınız. Ama alttan dokunmak her zaman için daha iyidir. Bakın görüyorsunuz çikolata renkli bir labrador. Kayışı salınık, her taraf Alman çoban köpeği. Burada sakince sahibi yatı vermiş, çalıştırıcısı aynı zamanda. Yatta bekliyor köpek. Gayet muntazam bir şekilde. Ata gel bakalım Ata.
Evet, şimdi eğitmenini alalım. <laughs>
Ata gel bakalım Ata Bey, biraz seninle konuşalım. Ata da babasıyla beraber, babasının yanında daha demin.
Sen köpeği nasıl eğittin anlat bakayım abi.
Gel bir anlat bakalım şu, nasıl eğittin sen bunu?
Nasıl eğittin Moka'yı?
Moka'yı nasıl eğittin? Gel bakalım anlat bakalım bir. Ha? Seviyor musun köpekleri?
Nasıl eğittin?
Ha? Gel bir söyle bakalım, seviyor musun köpekleri? Ha? Tut bakalım şunun kayışını bir. Ha, aferin işte. Kaç yaşında oluşun Cihan bu?
üç yaşında abi.
Ya doğduğu zamanı biliyoruz, paylaştığın zamanları. Maşallah var ya ne büyüyorlar ya.
Evet, bugün e, terapi köpeği Moka ile birlikte e, tarihe geçtiler.
Ya değil mi?
Türkiye'nin en minik köpek sporcusu.
Yani olsun böyle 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 başlayacak işte Cihan. Keşke biz de zamanında böyle başlatan olsaydı.
Keşke, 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 keşke.
Değil mi? Ne kadar güzel olurdu. Bambaşka bir şey olurdu. Evet, her taraf köpek bugün arkadaşlar. Sevdiğimiz dostlarımız. Cihan İstanbul'dan çıktı geldi. Çek bu tarafı da. Cihan İstanbul'dan geldi. Cihan Akın Official. Takip edin Instagram'dan.
Sevgiler, selamlar.
Bunlar da bizimkiler, bizim çocuklar. Biz geçirdik S K S'yi. Hepsi geçti. Legolas, Neron, Norton, Rigel. Benim çocuklar da burada.
Bu da eşim, tanımayanlar için. Kameralara çıkmaz genelde ama bugün ihtiyaç oldu. Çıktı. Hani bazen soruyorlar işte ya bu kadar köpeğe eşin ne diyor? Ne diyecek işte, tutuyor köpekleri, ne yapsın kadıncağız.
Buraya atma oğlum.
Ata buraya atma taşları.
Gel arkada kaldı.
İşte gel arkada kaldı. Evet arkadaşlar bakın köpek çalıştırmak için çok büyük bir alan lazım değil. Bu kadar bir alan. Bakın El Zorba'nın sahibi de burada. Doberman videosundaki. Çek çek. Gel. Dobermanları bırakmış.
Arkadaşlarımı destek etmeye geldim.
Merhaba. Bunun ismi ne acaba?
Talat'a sormak lazım.
<laughs>
Merhabalar.
El Zorba ne yapıyor? Yine bir ara gelelim de bir daha çekelim El Zorba'yı.
Bayağı değişti.
Çok... Yo.
Büyüdü.
Zaten büyüktü. Daha ne kadar büyüyecek? Gerçekten mi? <laughs> Görüşmek üzere. Bakın burada bir tane daha yine siyah bir Alman çoban var. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür.
Yap. Aa, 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 aa. Senin ismin ne var? Ne bu arkadaşın ismi? Gece. Gece. Ne bu agresiflik? Bu kimin yavrusu?
Ee, valla Topaz Kennel'den aldık.
Hmm.
Ukrayna'dan geldi. Bilmiyoruz tam.
Ukrayna'dan mı geldi? Güzel bir köpek ama. Güzel kafa yapısı falan hoş. Maşallah. Güzel köpeğiniz var. Evet, neydi adın? Neydi adın, gel.
Ceylan.
Tamam, Ceylan da şimdi ilk defa köpek sporuyla S K S yapacak.
Merhabalar, sekiz aylık bir Doberman'ım var. Köpeğim birazdan bir sınava girecek.
Hadi getir köpeğini.
Hadi İdal Bey, gaza getirdiniz köpeği.
Hadi getir. Koş koş, ya, şey bitiyor, olay bitiyor. Köpeği getir.
Ama
Evet. Genç yarışma, genç sporcuyu gaza getirdik. Doberman'ı, hazır Doberman'ı varken onu da sokalım. Hı?
Ödünç var mı Doberman için?
Neyi? Kayış mı?
Evet.
Veririz ya.
Çünkü onun
Birini ikisine takman lazım.
Dur şimdi.
Ceren'deki olan uygun değildir.
Hı?
Ceren'deki olan uygun değil. Kayış
Birini ikisine
genç sporcu için deneme olacak.
Tamam. Şimdi sen onu bana ver.
nasıl yapacağım?
Şimdi biri kendi kası kayışı.
İkisini birbirine tak. Başka yok bu kadar. Şeyini mi çıkar?
Ne oldu güzelim? Ne oldu canım?
Tut sen bunu.
Şöyle.
Dur dur. Hı, şuradan geçireceğim. Şuradan geçirdim. Dur şimdi.
Yalnız George çok güzel duruyorlar.
Ha, doğru.
Hı.
Evet, inanılmaz güzel görüntü vardır.
Tamam bırak.
Aa, olmadı.
Oldu oldu. Ha, oldu oldu, çıkmaz.
Olmadı, çıkabilir kafa.
Çıkmaz çıkmaz.
Tamam, şöyle ikisini beraber mi?
Ben size getireceğim şimdi kısa bir.
Ortadan tut.
Tamam.
Fatma onu ters çekersen çıkar.
Bence bunu şey yap. Şöyle tutayım ben de. Yoksa.
Tamam. Öyle tut. Evet, gelemedi Doberman. Bakalım gel kapıya. Arabada mı? Gökhan hep Doberman sporcularını buluyorsun. Bu kızı sana göndermeyi düşünüyorum, Norton'u.
Siyah olan mı?
Hmm.
T S P için mi abi?
Hem T S P yapabilirsek o köpekle İpo'ya kadar gitmek istiyorum ya.
Var mı?
Güzel bir köpek. Çok yetenekli bir köpek.
Bir şeyler. Hadi ya. Maşallah.
Çok iyi. Çok hırslı bir köpek.
Naomi'nin de hırsıydı de bazı işte çekinceleri vardı ya kafasında.
Bunda onlar yok.
O yok mu? O yoksa yapar o zaman.
O yok. Naomi kadar şey, hırslı.
Hırsı. O zaman yapar.
Çok daha hırslı.
Rahat yapar yani.
Çok hırslı bir köpek. <laughs> Evet, geliyor. Neydi adı?
Ee, Barlas.
Neydi adı köpeğin? Hadi bakalım görelim. Şu kayışı değiştirelim önce.
Evet, daha bir metre bir ihtiyacım var.
Ha tamam. Yo yo, o kayış iyi. Sen götür oraya. Olur.
Buraya girerse eğer şey, yakına. İnşallah gelir.
Girer girer. Hadi. Hadi bakalım. Alalım orada. Gel bir gruba şey yapalım. Sen de yaklaş böyle.
Normalde numarasını okumamız gerekiyor. Buyurun. Şimdi resmi değil tabii ama resmiymiş gibi alınsın diye. Tutmamız lazım. Çipi vardır muhtemelen, değil mi?
Evet var.
Evet, şimdi köpeğin mikroçipi.
Var mı? Nerede acaba?
Normalde çip okunmazsa tutanak tutulur.
Ama var.
Ha, ama yani bazen işte bazı cihazlar bazı çipleri okumuyor olabilir.
Ama ok.
Ee, şimdi resmi olmadığı için sen normal çip okunmuş gibi yapabiliyorsun ama normalde çip okunması lazım.
Evet, yine de öğren. Hı hı.
Evet.
Eğer okunmuyorsa aklınızda olsun, köpek sahibi çipini okuyabilen cihazı da yanında bulundurmak zorunda.
Hı hı, tamam.
Yani normalde köpek sahibi sorumlu.
Ee, size önerim çipinizi okuyabilen bir cihaz edinmeniz.
Cihazı yanında bulundurmalıyım.
Edinmeniz. Aynen.
Anladım hocam.
Tamam. Şimdi grup içinde dolaşıyorsunuz. Tasma rahat, kayış rahat bir şekilde. Herhangi birisinin önüne gidip sohbet ediyorsunuz ve köpeğinizi sevmesine müsaade ediyorsunuz.
Tamam.
Buyurun.
Barlas. Buyur.
Grup hareketli olabilir biraz.
Tamam.
Gel gel.
Bir kişinin önünde oturtalım.
Gel. Merhaba.
Merhaba Barlas. Sit.
Barlas mı köpeğinizin ismi?
Evet, köpeğimin adı Barlas.
Ne kadar güzel bir köpeğiniz var.
Teşekkür ederiz.
Dokunabilir miyim?
Tabii ki sevebilirsiniz.
Aa, çok güzel.
Teşekkürler.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Grup teşekkürler.
Evet, şimdi grubun arasında köpek rahattı. Mikroçipi okumadı. Ee, ama zaten hani öyle deneme amaçlı, köpeğe tecrübe olsun diye yapılıyor. Şu anda koşan eleman önünden geçti. Sadece havlayan bir köpek. Benim köpeğim var, Norton. Onu da çek. Ben gideyim oraya. Şşş. Geç. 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 Yürü. Dört tane köpek, benimkiler uçtu.
Uçurdular beni.
Evet, sağlam tut. Lego mu yatan?
Evet, yoruldu artık.
<laughs> Evet. Evet. Seslere karşı hakem kontrol ediyor. Hakemimiz Ahmet Karataş. Ahmet abi. Aynı zamanda Alman Çoban Köpeği Irk ve Spor Derneği'nin başkanı kendisi.
Seninkinin anatomisi daha düzgün. Yüzü daha güzel.
Evet, gel gel Can, buradan yakından çek. Barlas mıydı köpeğin ismi?
Evet.
Evet, şimdi Barlas'ı bağlıyor. Başka bir köpek gelecek, geçecek yakınından. Evet.
Ee, bir köpek rica edeyim.
Aydın.
Sizi görevlendirmiş olduk yani.
Evet, diğer bir köpek geçecek yanından Doberman'ın. Bak sen de köpeğine. Evet, Doberman iyiydi. Diğer köpek biraz agresiflik yaptı. Gel. Evet, sahibine bağlı görüyorsunuz. Sahibini görünce hemen heyecanlanıyor.
Evet, genç bir arkadaş. Basit bir sınav zaten. Sosyal köpek sınavı. Orayı da çek. Şöyle benden. Şimdi farklı zemine. Evet, çıktı.
Kısaca anlatayım. Ee, resmi olmadığı için yani verme şansımız yok ama genel anlamda köpeğiniz gayet rahat. Herhangi bir sıkıntısı yok. Grup içinde üçüncü kişilere nötr. Diğer köpeklere nötr. Onlar agresyon göstermesine rağmen nötr. Güzel bir şey. Ee, koşucuya rahat, uyumlu. Farklı zeminde rahat. Ee, sosyal bir köpek normal şartlarda S K S sınavını başarıyla geçer.
Evet.
Bir dahaki sefer inşallah.
Teşekkür ederiz. İnşallah.
<laughs> Teşekkürler.
Hoşça kalın. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet. Evet. Yani köpeğinle geçtin. Genç bu köpek sporu yapan ya da köpeklerini çalıştıran insanlara söylemek istediğim bir şey var mı?
Tabii ki ben yirmi bir yaşındayım. Köpek sahiplendiğim zaman hiç köpek sporlarıyla ilgileneceğimi düşünmemiştim. Ta ki bir eğitmenle anlaşıp köpeğimi eğitime götürene kadar.
Evet.
Ne kadar heyecanlı, ne kadar istekli olduğumu köpeğin başarılarını gördükçe anladım. Ee, Doberman sahipleri kesinlikle köpeğini eğitime götürmeli. Çok heyecanlı, çok eğlenceli geçiyor derslerimiz ve kesinlikle zapt edilmesi gereken bir ırk. Benim ilk sınav heyecanımdı. Şu an kalbim çıkacak gibi gerçekten.
Evet. Seni de böyle sınava sokmuş olduk bu arada.
<laughs> Evet, köpeğimin heyecanı da çok fazla. İlk defa böyle bir atmosfer görüyor. Bu resmi bir sınav değildi zaten. Sadece köpeğin bu ortama adapte olsun diye çıkmak istedik.
Ama başarılıydın.
Ee, evet, hakemimizin de açıklamalarına göre başarılıydık. Çok mutlu oldum.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Herkese teşekkürler.
Evet, bugün böyle sınavdan kısa bir video çekelim dedim. Herkes de gelmiş köpekler burada. Bakalım buradan sonra da köpeklerimizin röntgenlerini çektirmeye gideceğiz. H D E D çektireceğiz. Do-, şey, Rottweiler Thor'u da bu ayın sonunda teslim ettikten sonra ondan sonra Can'la beraber tura çıkacağız. Birkaç böyle bayağı video çekeceğiz. Bir on beş yirmi çekeceğimiz video var. Değişik kennel'lara falan da gideceğiz. Doberman kennel'ları, Rottweiler kennel'ları. Yeni videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Hoşça kalın. Köpeksiz kalmayın.